Tövbe yarabbim ya. Ha bu dükkan benim uşağımın dükkanıdır. Bu kotik herif ne arıyor buraya?
Deme böyle babacığım. Hakkı emice bizim misafirimizdir.
İkimiz de buradayken barışın da bu kırgınlık burada bitsin.
Ne diyorsun? Barışmak mı? Allah yazdıysa bozsun.
Haydi dedeciğim, siz kaç yıllık arkadaşsınız? Barışın.
Ben onu tanımayırım.
Ben hiç tanımıyorum.
Hadi babacığım. Ya şu üç günlük dünyada böyle küslük mü olur he? Ne dersin?
Adam olanla barışılır.
Şşş, deme böyle. Bakarık o ha. Gel ula Ali. Ne edeceğiz şimdi?
Ne bileyim abi, ben de şaşırdım. İkisi de çok inatçı. Şimdi barıştıramasak bunları bir araya bir daha getiremez.
Buldum.
Ne buldun?
Bekle şimdi görürsün. Hey uşaklar! Niye tembel tembel oturaysınız? Alay!
Hop!
Vur bakayım bir hava.
Vurayım. Horon havası mı olsun?
Olsun.
Hadi bakayım uşaklar.
Hadi uşaklar hadi, az kaldı hadi. Hadi Emice, hadi baba.
Asıl şimdi ne yapacağız?
Lafımız bizden önce köye gitmiştir.
Kaçırılan da sen, küsülen de sen oluyorsun da ben bir şey anlamayırım. Buyur canım.
Köye gitsek millet bize suratını çevirir.
E siz de köye gitmeyin de.
Biz de Trabzon'a geçecek Nazik ya.
Yarı hisimimiz orada dur ana. Sanki orada olunca laf söz duymayacak mıyız?
Doğru söylüyorsun. Trabzon yakındır.
Ha burada kalalım, İstanbul'da.
Huy.
Ya bu böyle olmayacak. Ha bunları da alalım horona Harun abi.
Haydi Hakkı emice, size tutuşun şu horonu.
Ya nasıl Karadenizlisiniz? Kalkın sana.
Laftan anlamıyor musun uşağım? İstemiyorum.
Kim daha genç kalmış ona bakacağız. Emriye'yi kim hak etti bakalım.
Emriye benimdir. Onu kimseye bırakmayacağım.
Emre'yi ancak sen rüyanda görürsün.
Ba!
Bakarık o ha. İşte er meydanı. Gösterin kendinizi. Yürüyün. Yürüyün.
Oh oh. Oh oh.
Ay!
Ne has oynayırlar? Ha uşak ha.
Ali. Gel kardeşim. Gel.
Güzel oldu değil mi?
Çok, çok, çok. Ali. Şu temeli çağıralım gelsin.
Abi onun ne halt yediğini biliyor musun?
Duydum. Olur böyle şeyler.
Olmaz böyle kepazelik. Rezil olduk.
Genç duruşum. Bir seferlik bağışla.
Kamil abi senin için elirim ama bu meselede beni bağışla abi.
Ha bu uşağım.